Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Yer bilimi ile ilgili soru kampımızın altıncı çalışmasında epirojenez konusunu gündemimize alacağız. Epirojenez kıta oluşumu anlamına gelen bir kavram. Tektonik hareket, iç kuvvetlerle ilgili çok önemli bir kavramdır. Şu hatırlatmayı yaparak soru çözümlerimize başlayalım. Arkadaşlar, epirojenez yeryüzünün şekillenmesinde en yavaş gelişen olaydır. Yani etkileri çok uzun bir süreç sonunda ancak ortaya çıkabilir. En yavaş gelişen, yavaş tempolu olan iç kuvvetimiz epirojenez. En hızlısı kimdir? Onu biliyoruz. Depremlerdir. Yavaşı epirojenez, en hızlısı deprem diyoruz ve birinci sorumuzda çalışmamıza başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi epirojenik hareketlerin özelliklerinden biri değildir? Epirojenik hareket dediğimiz kıtalarda meydana gelen yükselme ya da alçalma hareketidir. Bu yükselme ve alçalma hareketinin meydana gelmesi için ne olması gerekiyordu? Şu hatırlatmayı da yapalım. Sonra seçenekleri değerlendirelim. Bunun gerçekleşmesi için izostatik dengenin bozulması gerekiyor. İzostatik denge nedir? Yer kabuğunun manto üzerinde belli bir oranda batmış haldeki duruşu vaziyetidir. Şimdi burada ani kıvrılma ve kırılmalara neden olurlar. Bir kere ne demiş arkadaşlar? Ani demiş. Bu neydi? Yavaş tempo ile gelişen bir olaydı. Burada bir tutarsızlık oldu. Bu bir kalsın. Kıvrılma ve kırılma olayları neyin sonucunda gerçekleşiyordu? Orojenez sonucunda gerçekleşiyordu. Olmadı. Dolayısıyla da arkadaşlar burada A seçeneği bizim yanlış ifademizdir. Geniş alanlarda etkilidir. Yükselme ve alçalma şeklindedir. Yükselme ve alçalma sonucunda deniz ilerlemesi ya da gerilemesi. Geriyi nereden aklımıza tutuyoruz? R, regresyon. R, geri vites. Geriye aldık. Uzun zaman içinde yavaş gelişen bir olaydır diyoruz. Ve dolayısıyla burada A seçeneği bize kıvrım sistemi. Gerçi kıvrım sistemi de ani gelişen bir olay değil ama depremler sonucunda da bazen kırılmalar gerçekleşebiliyor. Fakat buradaki cümlenin kesinlikle epirojenezle bir ilgisi yoktur. İkinci sorumuza geçiyoruz. Geçmeden önce ne yapalım arkadaşlar? Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Bildirimlerimizi açalım. Beğeni ve yorumlarını da yaparsanız mutlu oluruz. İkinci sorumuza baktığımızda yeryüzünün çok uzun zaman dilimlerini kapsayan süreçlerdeki şekillenmesine etkili olan en önemli iç kuvvet epirojenezdir. Uzun zaman dilimlerini kapsayan, bakın hep vurgular buna yapılıyor. Yavaş gelişen bir hareket olduğunu unutmayalım. Hangisi epirojenezin başlama nedenidir? Az önceki sorumuza da işaret ettiğimiz gibi epirojenez dediğimiz bu dikey yöndeki yükselme ve alçalma hareketinin başlaması için hemen şuraya bir şey çizelim arkadaşlar. Bir terazi yapalım. Dengenin ne yapması gerekiyor? Bozulması gerekiyor. Bu dengenin bozulması ile ilgili kavramı da İzostatik denge şeklinde ifade ediyoruz. Doğru yanıtımız A olacaktır. Deniz ilerlemesi, gerilemesi, karaların yüzeyinin artması veya azalması, kıyılardaki taraçaların, akarsu vadilerindeki taraçaların oluşması. Bakın bunların hepsi de epirojenezle ilgili kavramlardır. Unutmayalım. Bunların her biri de başka bir soruya malzeme olabilir arkadaşlar. Fakat bunların hepsi için ne diyoruz? Epirojenez sonucudur diyoruz. Bizden ne istedi arkadaşlar? Epirojenezin nedenini istedi. Buraya lütfen dikkat edelim. Üçüncü sorumuzda akışkan astenosfer. Astenosfer neresiydi arkadaşlar? Astenosfer dediğimiz ortam mantonun üst kısmı için kullandığımız bir ifadedir. Mantonun üst kısmı akışkan bir yapıda. Üzerindeki yer kabuğunun denge durumuna verilen isim hangisidir? Hangisiymiş arkadaşlar? Bakalım. Sedimentasyon neydi sedimentasyon? Tortulanma dediğimiz olay, tortul kayaçların oluşum süreci. İzobar dediğimiz şey basınç eğrileri. İzobat dediğimiz kavram derinlik eğrileri için kullanılır. Regresyon deniz gerilemesi anlamına gelir ve epirojenezin sonucudur. Peki denge kavramı neydi? İzostazi. İzostazi kavramını unutmayalım. Sınavda da bu tarz bir format sorumuz gelmişti. Denizli doğru cevabımız. Dördüncü sorumuzda hangisi epirojenik olaylara örnek gösterilemez? Epirojenezde tekrar hatırlatıyorum. Dikey yönde bir yükselme ve alçalma hareketi olmalı. Hollanda ve çevresinde ne oluyormuş arkadaşlar? Alçalma. Venedik jeolojik süreç içerisinde sular altında kalmış, alçalmış. Güney Amerika'daki Ant Dağları'nın oluşması, bakın burada Ant Dağı oluşumundan bahsetti. Peki dağ oluşumunu ifade eden tektonik kavramımız neydi arkadaşlar? İç kuvvetimiz orojenezdi. Dolayısıyla bu olay epirojeneze örnek değildir. İskandinav Yarımadamız ne yapıyor bakın? Yükseliyor. Antarktika manto tabakasına gömülüyor. Üzerindeki buzulların ağırlığı etkisiyle gömülme, alçalma kavramının karşılığıdır. Dolayısıyla da bakın şu iki kavram üzerinden olayları, yani ben burada Güney Amerika'daki Ant Dağları değil, olayın nedir arkadaşlar burada? Yükselme mi, alçalma mı? Buna dikkat ettim ama dağ oluşumunu bir önceki çalışmamızda yorumlamıştık. Bunu orojenezle ilişkilendirdik. Güzel bir soru, bu format soru çıkabilir arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımızda hangisi izostatik dengeyi bozan etkenlerden biri değildir? Değildir kavramının altını çizdik. Arkadaşlar izostatik dengeyi öğrendik. İzostatik dengenin bozulmasıyla epirojenezin gerçekleşeceğini, epirojenez sonucunda dikey yönde yükselme ve alçalmanın olduğunu vurguladık. Şimdi arkadaşlar dengeyi bozan etken bakın basitçe şudur.
Bir kıtanın üzerindeki yükün, ağırlığın artması veya azalması, artı eksi, yükün artması veya azalması ne yapar? Basitçe ifade ediyoruz. Bu dengeyi bozar. İzostatik dengeyi bozar. Bu yükün artma veya azalması bozulduğunda, bozulduğunda ne yaptık? Epirojenez olayı gerçekleşti. Şimdi yeni bir dağ oluştu. Oluşan bu dağ, hemen burada orojenez diye demeyelim bakın. Yeni bir dağ oluştuğunda bu kıtaya yük ekliyor mu arkadaşlar? Evet. İklim değişikliği sonucunda buzullar erirse veya tam tersi buzullar oluşursa yine kıtanın yükünde bir değişim olur. Engebeli ve yüksek yerler aşınırsa, aşındıkça kıtanın üzerindeki yük azalır. Toprak kayması ve heyelan. Toprak kayması ve heyelan olayları lokal bir alanda, yani şu yamaçtaki toprak buraya gelmiş. Öyle bu bölgeye başka bir kıtadan milyarlarca tonluk bir toprak gelmemiş arkadaşlar. Lokal çevrede gerçekleşen bu olay kıtanın yükünü artıran veya azaltan önemli bir unsur asla değildir. Bu olay epirojeneze neden olmaz, dengeyi bozmaz. Deniz ve okyanus çukurlarında tortulanma, jeosenklinallerde geniş sahalarda büyük tortulanma, büyük birikimler meydana gelmiş. Peki bu birikimler kıtanın yükünü artırmış. Yükü artan kara parçası da çökmeye, alçalmaya başlamıştır ifadesini yazabiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktı. Yine güzel bir soru yorumlamış olduk. Altıncı soruda soruları önce durdurun arkadaşlar. Sizler cevaplayın. Sonra yorumları birlikte değerlendirelim. Epirojenik hareketlere kanıt olarak gösterilemez. Kanıt değildir. Birikim alanları çöküyor. Alçalma var. Tamam. Kıvrılma ve kırılmalar artıyor. İşte bu olmadı. Kıvrılma ve kırılmalar artıyorsa bu orojenik hareketlere örnektir. Epirojenez değil. Kıyı çizgisi değişiyor. Epirojenezin en önemli sonucudur arkadaşlar. En önemli sonuç. Kıtada yükselme veya alçalma olması durumunda deniz ilerler ya da gerilerse kıyı çizgisi mutlak değişecektir. Kıyı çizgisinin değişmesiyle ortaya çıkan kıyı taraçaları bu değişimin en önemli, en güçlü kanıtlarıdır. Kara ve deniz alanları değişir. Ova ve platoların yükseltisi artar. Ne yaptık? Epirojenez dikey yönlü yükselme ve alçalma hareketiydi. Mesela ne diyoruz? Türkiye'de platolar, yüksek düzlükler geniş alan kaplıyor. Bu neyin sonucudur? Neyin etkisinde gerçekleşmiştir? Dördüncü zaman dediğimiz Kuvaterner döneminde Anadolu'nun topyekün yükselmesiyle Türkiye'deki ovaların, platoların ve genel yükseltimizin arttığını ifade edebiliriz. Yedinci ve son sorumuzda bir bölgede epirojenez yani kıta oluşumu olayının yaşandığına hangisi kanıt olarak gösterilebilir? Derin fay hatlarının oluşması o bölgede arkadaşlar depremlerle ilgili ya da kırıklı dağ oluşum sistemleriyle ilgili bir kavramdır. Epirojenez fay hattı meydana getirmiyor.
Yükseltinin az olması bölgedeki oluşumun eski zamana, eski jeolojik sürece dayandığıyla ilgili, yani biraz jeolojik dönemle ilgili bir kavramdır. Depremlerin yaşanması iç kuvvetlerden deprem konusu. Sıcak su kaynakları depremler veya orojenik hareketlerle ilgili yine diyebiliriz. Bakın ben burada anahtar kelimeyi buldum. Nedir arkadaşlar? Kıyı taraçalarının oluşması. İşte kıyı taraçaları veya akarsu taraçaları. Neydi taraça? Basamaklar oluşmuş bakın. Akarsu önce birikim yaptığı araziyi sonra tekrar derine kazmaya başlamış. Neden tekrar derine kazmış? Demek ki bölgede bir yükselme gerçekleşti. Arazi yükseldikçe akarsu yatağını derine kazıyor ve bunun sonucunda basamaklı bir vadi yapısı ortaya çıkıyor. Aynı şey kıyılarda da gerçekleşiyor. Kıyıda da deniz çekildikçe basamaklar, kıyı taraçaları oluşuyor. Taraça kavramını gördüğümüzde epirojenez olayını yapıştıralım. Bakın epirojenezde hangi kavramların üzerinde durduk? Şuraya bir daha hızlıca ifade edelim. İzostatik denge epirojenezde önemliydi arkadaşlar. İzostatik denge bir. Regresyon deniz gerilemesi kavramı iki. Transgresyon kavramı, transgresyon kavramı üç. Kıyı taraçaları, akarsu taraçaları nedir? Epirojenez olayı sonucunda meydana gelen durumlardır. Bu dört kavramın hepsinde de epirojenez sonucuna varacağız. Evet arkadaşlar, çalışmamızı bu şekilde kısaca bir özetledik. Epirojenezle ilgili önemli terimleri, olayları, alçalma yükselme hareketi, yavaş tempolu bir hareket, kıyı çizgisindeki değişim, bunlar üzerinde durduk. Umarım bunlardan biriyle ilgili bir soru gelir ve sizler de o soruyu çok rahat ve hızlı bir şekilde çözersiniz. Çünkü fizik, kimya, biyoloji gibi daha derin mevzular bizleri bekliyor. Sınav sürecinde de hepinize yine başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.